Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Modelimi örmek için mavi renkte bir ip tercih ettim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örerken 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Lastik uygulaması istemeyen bir model ve modelimizin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 4 artı 2 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Modelimize başlamadan önce ilmeklerimi oluşturduktan sonra örgümün arka yüzünde bir sıra ilmeklerimi ters olarak ördüm. Ve örgümüzün ön yüzündeyiz. Modelimizin ilk sırasına başlıyoruz. Kenar ilmeğim olan ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Son ilmeğim olan kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu 4 ilmeğimiz örgümüzün ön yüzünde ters olarak görünecek haroşa ilmeklerimiz. Ben haroşa ilmeklerimi düz olarak ördüğüm için örgümün ön yüzünde de arka yüzünde de haroşa ilmeklerimi düz olarak örüp oluşturuyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde örebilirsiniz. 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar 4 düz 2 ters olarak örüyorum.
4 düz ve kenar ilmeğim olan son ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada 4 ters ilmeğim var. Haroşa ilmeklerimi düz olarak ördüğüm için 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Sizler ters olarak örüyorsanız haroşa ilmeklerinizi örgünün arka yüzünde de ön yüzünde de ters olarak örebilirsiniz. Ben düz olarak ördüğüm için 4 haroşa ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradaki 2 düz ilmeğimi yine düz olarak ördüm. 4 ters ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu ilmeklerimiz haroşa ilmeklerimiz ve arada 2 düz ilmeğimi düz olarak ördüm. 4 ters ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğim olan son ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım. Modelimi çevirdim. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 ilmeğimizi yine düz olarak örüyorum. Haroşa ilmeklerimiz bu 4 ilmeğimiz. İlmeklerimi düz olarak ördüm ve aradaki 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 4 düz, 2 ters. 4 düz ve son ilmeğim olan kenar ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 4 haroşa ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Ve aradaki düz ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. Haroşa ilmeklerimi düz olarak ördüğüm için sıra sonuna kadar örgümün ön yüzündeki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sizler haroşa ilmeklerinizi ters olarak örüyorsanız 4 ters 2 düz olarak ilmeklerinizi örebilirsiniz ve sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradaki 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 4 düz 2 ters olarak sıra sonuna kadar ilmeklerimi örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, bu şekilde sıramızı tamamladık ve kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sadece kenar ilmeğim olan son ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve bu sıramız modelimizin son sırası. Birinci modelimizi de bu sırayla beraber tamamlamış oluyoruz. Sıramı tamamladım ve birinci modelimizi de böylelikle tamamladık. Örgümüzün ön yüzünde 3 sıra haroşa sırası olana kadar modelimizi kurduk ve tekrar örgümüzün ön yüzünde bir sıra düz, arka yüzünde de bir sıra ters olarak ilmeklerimizi ördük ve birinci modelimizi tamamladık. İkinci modelimizin ilk sırasındayız ve başlangıçtaki gibi örgümüzün ön yüzünde ilk sıramızdaki ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sadece kenar ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamlamış olacağım. Son ilmeğim olan kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Burada modelimizin ilmek yerleri farklı olacak. İkinci modelimiz için örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Haroşa ilmeğimiz bu. Ve yan yana iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine arada 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Haroşa ilmeklerimiz. Devamında yan yana 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 4 düz, 2 ters olarak ilmeklerimi ördüm. Başlangıç ve bitiş ilmeklerimizde kenar ilmeğimiz dışında ikinci ilmeğimizi haroşa olarak ördük ve iki ters ilmekten sonra yanındaki ilmeğimi de düz olarak örüp haroşa ilmeğimi bu şekilde oluşturdum. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Aralardaki düz ilmeklerimiz haroşa ilmeklerimizin arasında kalacak şekilde ikinci modelimizi kurmuş olduk. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa ilmeklerimi de düz olarak ördüğüm için aradaki düz ilmeklerimle beraber haroşa ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Sizler haroşa ilmeklerinizi ters olarak örüyorsanız haroşa ilmeklerinizi ters, arada kalan düz ilmeklerinizi de düz olarak örebilirsiniz. Sıramı tamamladım ve modelimi çevirdim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk ilmeğimi kenar ilmeğimden sonraki ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. Haroşa ilmeğim bu. Yan yana iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Arada 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Haroşa ilmeklerimi. Ve 4 düz, 2 ters, 4 düz, 2 ters, 1 düz ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa ilmeğimi düz olarak ördüm ve aradaki düz ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Haroşa ilmeklerimle beraber aradaki düz ilmeklerimi de sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım ve modelimi çevirdim. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Haroşa ilmeğim ve devamındaki yan yana iki ilmeğimi ters olarak ördüm. 4 düz, 2 ters, 4 düz, 2 ters, 1 düz ve son ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. İkinci modelimizdeki haroşa sıralarımızda ilk modeldeki gibi 3 tane olana kadar bu şekilde ördük ve tamamladık. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sadece kenar ilmeğim olan son ilmeğimi ters olarak ördüm. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelimizin de son sırasındayız ve ikinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hem sıramı hem de ikinci kez kurmuş olduğum modelimi tamamlıyorum. Sıramı ve modelimi tamamladım. Bakın, birinci model uygulamasındaki aradaki düz ilmeklerimiz haroşa ilmeklerimizin arasında kalacak şekilde ilmeklerimizin yerlerini kaydırarak ikinci modelimizi kurduk. Ve örgümüzün ön yüzünde modelin ilk sırasına tekrar dönüş yapıyoruz ve birinci modeli üçüncü modelde tekrar kuruyoruz. Dördüncü model uygulamasında da ikinci modeldeki ilmek sayılarını, ilmek yerlerini tekrar kurarak dördüncü modelde de ikinci modeli uyguluyoruz ve bu şekilde dönüşümlü olarak modelimiz ilerliyor. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Büyük parça üzerinde modelimizin görüntüsü bu şekilde. Hem çok güzel hem örmesi zevkli, çabuk ilerleyen güzel bir örgü modeli olduğunu düşünüyorum. Yakından ve farklı açılardan da modelimize bakalım. Burası örgümüzün ön yüzü. Burası da örgümüzün arka yüzü. Sizler de dilediğiniz renklerle dilediğiniz alanda bu güzel modeli örüp uygulayabilirsiniz. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.